Süt burger. İki tane süt burger var. Ama içeride üç kişi olduğu için ikisine vereceğim. İkisi bebek. Evet. Şimdi iki tane süt burger getirdim. Aa, ay, beni korkuttun Zeynep. Şimdi evde iki tane süt burger varmış. Onlar bebek olduğu için onlara vereceğim.
Ya ben de istiyorum.
Ama olmaz, sen büyüksün. Bu süt burgerler bebeklerin, tamam mı? Biri senin. Evet. Biri de senin. Hayır hayır, alma, onların. Ama be, onların süt burgeriydi.
Hayır. Onların değil, benim.
Ama ben sana getiremedim. İki tane olduğu için ikisine getirdim.
O zaman üç tane olsa olur.
Hadi ver onlara bakalım. Hadi ver Zeynep. O süt burgerleri verir misin?
Hayır, benim bu.
Ama bak onlar bebek olduğu için ağlarlar. Hadi verir misin?
Oh.
Hadi ver bakalım. Getir getir.
Ah.
Tamam. Siz üzülmeyin. Ben size gidip başka bir şey getireceğim. Tamam mı? Süt burgerleri Zeynep aldı ama size başka şey getireceğim. Şimdi ben size güzel başka bir yiyecek getireceğim.
Anne ben onları, bunları bebeklere vereyim, sen bana yiyecek getir.
Hayır hayır, kabul etmiyorum. Tamam. Süt burgerler senin olsun.
Hayır.
Yeni yiyecek onun olacak.
İşte gibi iki tane yiyeyim.
İki tane süt burger senin. Ben şimdi gidip onlara başka yiyecek getireceğim. Tamam mı? Tamam. Siz şimdi hiç üzülmeyin. Ben içeri gidiyorum. Size başka yiyecek getireceğim.
Hayır hayır, bunların olsun.
İstemiyor musun? Tamam. Bebeklerin oldu süt burger. O yaşasın. Bir çilekli süt burger, bir ballı süt burger. Zeynep de çilekli süt burgeri sever. Hasan Ali de ama çilekli süt burger bir tane kalmış. Acaba Hasan Ali'ye verir mi çilekli süt burgeri? Zeynep, Hasan Ali.
Efendim.
Anneciğim, iki tane süt burger var ama çilekli süt burger bir tane kalmış.
O benim.
Ama anneciğim, Hasan Ali de çilekli süt burgeri çok seviyor.
Ama bana ver.
Ballı süt burger senin olsun, çilekli süt burger senin olsun.
Olmaz.
Aa, orada biri mi var? Orada biri var.
Evet.
Hello neighbor.
Hello neighbor.
O da mı süt burger istiyor yoksa? Anneciğim al ballıyı sen ye, çilekliyi kardeşin yesin.
İkisi de benim.
Aa, olmaz ki Zeynep böyle. Anneciğim. Aa, Hello Neighbor ikisini de aldı.
Ver onları.
Verir misin süt burgerleri? Hello Neighbor süt burgerleri verir misin? Bak zaten iki taneydi. Birisi çilekli, birisi ballıydı. Çilekli ikisi de seviyor. Hello Neighbor. Bak ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Bunları yere koy, top verelim. Hangisi hangisine denk getirirse o onun olsun. Ben şimdi bir top getireceğim. Evet, bir tane topumuz burada. Hadi yere koyalım süt burgerleri.
Ben alayım.
Evet. Ballı süt burger burada, çilekli süt burger burada. Al bakalım Hasan Ali. Hayır, koltuğa otur Hasan Ali. Hadi at bakalım. Evet, çilekli süt burger Hasan Ali'nin. Zeynep, ne oldu anneciğim? Ama ne yapalım, topu attı, kazandı çilek. İstemiyor musun? O zaman bu ballı süt burger de Hello Neighbor'ın. Al bakalım. Afiyet olsun. Aa, Hello Neighbor, <laughs> ne yapıyorsun sen? Hello Neighbor ballı süt burgeri alınca çok sevindi. Aa, taklalar atıyor Hello Neighbor. Hasan Ali çilekli süt burger senin, ballı süt burger de Hello Neighbor'ın oldu. Ama bak Hello Neighbor sana veriyor.
Hmm, benim değil.
Hello Neighbor, bebeğe mi vereceksin?
Mama attım.
Bebek yesin o zaman. Ayşe bebeğin olsun bu süt burgerde. Tamam o zaman. Hadi bay bay yapın arkadaşlarınıza.
Bay bay.